Herkese merhaba, ben Erdem Şentunalı.
Merhabalar, ben de Umut Yaka.
Caps Lock'la girişim dünyasının haftalık gündemine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu hafta yine birbirinden güzel, tatlış, sevimliş, bol yatırımlı haberlerimiz var. İlkiyle Umut hemen başlıyor. Hatta bu Umut'un şimdi başlayacağı haberi biz geçen hafta yine aynı şekilde başlamıştık. Dejavu gibi bir şey oldu ama adamlar her hafta yatırım alıyor.
Aynen.
Bereket versin.
Bu arada yani çok bol yatırımlı ama biz, bizim şu anki gündemimizdeki sekiz haberde çok bol yatırım yok. Detayları capslocknext nokta com'dan bulabilirsiniz.
Yok.
İlk haberimiz yine geçen hafta gibi pepapp ile başlıyor.
Hı hı.
Geçen hafta Pepapp'in Erdem Yurdanur'dan iki yüz yirmi beş bin dolar yatırım aldığını söylemiştik. Şimdi ise Bensu Soral baştan aldı.
Hı hı.
Bensu Soral, evet, bildiğimiz oyuncu e, ablamız, arkadaşımız.
Evet. Hı hı.
Ne denir bilmiyorum.
İlk yatırımı galiba değil mi Bensu Hanım'ın da?
Oyuncu hanımefendi. Onun da ilk yatırımıymış bu ekosisteme.
Hı hı.
Herhangi bir ayrıntı yok bu arada. Yani ne kadar yatırım yaptı?
Eşi Hakan Baş gerçi hani girişim dünyasında adı, e, oldukça duyulan ve bilinen bir isim.
Hı hı. Belki onun yönlendirmesiyle.
Karı koca artık yatırım yapmaya başlıyorlar herhalde.
Değil mi? Güzel bir aile.
Hı hı. Güzel bir aile, aynen.
Ee, P P P yeniden yeniden e, hayırlı olsun diyoruz.
Hı hı, hı hı.
Bence çok yani stratejik bir e, ortaklık, bence hani paradan ziyade, maddi taraftan ziyade gayet iyi bir stratejik e, yatırım olduğunu şahsen düşünüyorum.
Evet.
Bakalım ileride
Yani uygulama, hani kadınlara yönelik bir uygulamayken para yatıran herkes erkekti. Biz bununla da geçen hafta galiba minicik gülmüştük. Bu hafta artık bir kadın da para yatırınca benim o açıdan da biraz hoşuma gitti. Yani cinsiyetçilik olarak değil de bu.
para yatıran değil, şey, e, kurucuları da erkek. Ya sadece bir ironi bence, komik bir ironi, o kadar.
O-, okey, aynen.
Çok çok kurcalamayalım burayı.
Ama yani kurcalamıyorum.
<laughs> Bir sonraki habere geçelim.
Sıkıntılı bölgeler. Tamam. Ee, İngiltere merkezli bir, e, çevrimiçi yemek servisi varmış. Gousto isimli. Ee, onlar
Çevrim içi kelimesini kullandığın için de ayrıca tebrik ediyorum.
Neden kardeşim?
Ne bileyim, insanlar online, dijital diyor. Ama sen yüzde yüz Türkçesin.
Böyle yazmışlar.
Doğru.
Böyle yazmışlar.
Böyle yazmışız.
Ve ben gerçekten hani Türkçe konuşmayı seven ve buna gayret eden bir insanım.
Teşekkür ederim.
Araya İngilizce kelimeler serpiştirmekten I hate <laughs> falan diye.
<laughs>
kırk bir milyon dolar yatırım almış Umut yani. Ben kırk bir milyon doları nasıl, nasıl söylerim diye düşünürken senin takıldığın noktalara bak.
Ne yapar bu Gousto?
Gousto, e, içerisinde bir sürü yemek tarifi olan bir uygulama. Sen o yemek tariflerinden beğendiğini seçiyorsun ve sana o yemeği nasıl yapacağını gösteren bir, e, menüyle birlikte malzemeler geliyor.
Tarif ve malzemesi geliyor.
Tarif ve aynen malzeme geliyor.
Paket olarak.
Atıyorum iki,
Bu aynı gün içinde mi?
Aynı gün değil, muhtemelen yarın geliyordur sana. O kadar detay yazmıyor ama çünkü bizim ülkemizde de böyle bir e, girişim vardı.
Öyle mi diyorsun? Ayrıntı yok değil mi? Hı hı.
E, tutmadı diye hatırlıyorum ben. O yüzden adı aklımda kalmadı.
Birkaç tane vardı. Benim de şu an isimleri aklımda değil ama
Ama evet, hatta Vildan Vildan şey yapmıştı, sipariş etmişti oradan.
evdeki şef miydi neydi ya? Ben sanki öyle bir şey var.
O e, lezzetini okey bulmuştu ama hani aslında biz evde çok yemek yapabilen ve bunu seven bir milletiz. Bence bizde tutmama ihtimali var çünkü aynı malzemeyi dışarıdan alıp internetten aynı tarife ulaşıp sadece kesme biçme işini yaparak üçte bir fiyatına falan mal edebiliyordun hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ben de evde biliyorsun çok yemek yapıyorum ama İngiltere hani bildiğim kadarıyla öyle e, inanılmaz bir mutfağı olan ve insanların buna çok çok vakit ayırdığı bir yer değil. Dolayısıyla orası için çok uygun bir e, girişim olmuş bence bu. Şu anki e, siparişleri e, yıllık dört milyon civarında. Hiç hiç kötü rakam değil.
Çok iyi canım.
E, aynen. Bunu iki bin yirmi beşte kaç milyon çıkarmak istiyorlardı? Bir saniye. Çok full rakam olmuş burası da. dört yüz milyona çıkarmak istiyorlar abi. Bu arada aylık dört milyon civarıymış yemek şeyi. Bunu aylık dört yüz milyona çıkarmak istiyorlar iki bin yirmi beşte.
Çokmuş ya.
Çok.
İyi.
Çalışan sayısı şu an yüz. Bu yatırımla birlikte yedi yüze çıkaracaklarmış falan yani. Hı hı.
Güzel operasyon. Umarım kendileri için iyi olur.
Oldukça güzel gidiyor aynen.
Ee, bir diğer haber de Fransa'dan.
Kesinlikle. Hı.
Ee, pardon, çok pardon. Fransa mı İtalya mı? Yanlış olmasın.
İtalya.
İtalya'dan.
Hı hı.
Ee, girişimin ismi Will. Ve Will e, bir Instagram haber ajansı.
Hı. Aa.
İnternet sitesi yok. Başka bir hesabı yok. Bütün içeriklerini, haber içeriklerini Instagram'dan veren, I G T V'den, Story'den, Feed'den e, ve çok güzel görsel dünyasıyla, çok güzel bir editör e, diliyle ve tadıyla sunan e, bir haber ajansı.
Hı hı. Hı hı.
bir nokta iki milyon dolar e, yatırım aldılar ve henüz üç ay önce kuruldu bu.
Allah Allah ve ha- sadece Instagram'da devam edecekler değil mi?
Instagram hesabı üç ay önce kuruldu. Tabii ki, tabii ki.
Abi Instagram hesabının yatırım alması peki ne?
Ya aslında Instagram hesabı değil, orası bir mecra. Kullandığı mecra yani başkasının uygulaması olur, bir başkası site üzerinden döner ama
Ya okey kesinlikle ama bu ilginç bir şey yani çok eğlenceli geldi kulağa.
çok iyi. Çok iyi çünkü inanılmaz doğru zaman yani. üç ay önce kuruluyor ve birkaç hafta sonra Covid olayı patlıyor. Ve bunu o kadar iyi aktarıyorlar ki insanlara.
Hı hı.
üç ayda iki yüz yirmi bin takipçi kazanıyorlar.
Evet.
İtalya'da zaten anladığım kadarıyla böyle bir habercilik ve gazetecilik olayı eksikmiş.
Hı hı.
İnanılmaz doğru yerden yakalamışlar.
Hatta ilk bölümlerini yayınladıkları geçen hafta bir podcast programına da başladılar.
Çok güzel, çok sevindirici.
Her gün beş dakika gündemi konuşuyorlar.
Hı hı. Tamam, gelsinler konuk alalım.
<laughs> Ve, e, gayet güzel. Will bizim de zaten gitmek istediğimiz bir yere çok yakın bir yerde, hani Caps Lock olarak.
Hı hı.
O yüzden kendilerini kutlayalım.
İyi, çok güzel haber.
bir nokta iki milyon dolar abi, çok iyi.
Umarız daha çok duyarız ve İtalya ile sınırlı kalmaz yaptıkları haber. Will alt tire T R, Will alt tire U K.
İnş. Hı.
<laughs> Bunlara hazır olabiliriz, evet.
Olabilir, neden olmasın?
Ee, yine Covid'le e, alakalı bir haberimiz var. Sony biliyorsun ki e, şu dönemde en çok aslında PlayStation olarak ve oyun mecrası olarak insanların bildiği, aktif olarak kullandığı bir marka diyeyim.
Hı hı hı.
Ee, büyük oyun geliştiriciler bu dönemle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Fakat bu indie, hani bağımsız oyun geliştiriciler var ya, daha böyle küçük, hani inanılmaz büyük bir stüdyo olmayan, onların zor durumda olduğunu fark etmiş olacak ki, e, oy, indie oyun geliştiricilere on milyon dolarlık bir, e, bağış yapacağını açıklamış.
Hı hı.
Bu bağışın ne şartlarda ve ne şekilde olacağı daha belli değil ama, e, <clears throat> büyük bir çoğunluğun eve kapandığı ve fırsat buldukça, boş kaldıkça, e, oyun oynadığı bu dönemde onların da maddi olarak sıkıntıya girmemesi ve hani varlıklarını devam ettirebilmeleri için bence güzel bir, e, yöntem bu.
Ben.
Hem de yani markayla da işbirliği.
Kesinlikle.
Match olmuş yani bence bu.
Şans. Yo, çok kral hareket.
İşte atıyorum Sony yapsa çok güzel tabii ki ama hani bir hastaneye yatırım yapmakla, e, buna yatırım yapmak arasında bence fark var. Yine bu dönem dolayısıyla ama, e, kendi sektörüyle alakalı bir yatırım olduğu için ben mantıklı buldum.
Kesinlikle. Çok çok güzel hareket yani bu ilerisi için ben e, bir oyun geliştiricisi olsam ve P C'ye mi yoksa PlayStation'a mı çıkmam, yani ikisine de çıkarsın belki ama sadece bir solo olarak ilerlemek istediğim bir mecra varsa bunun günün sonunda PlayStation'ı seçerdim.
E, onun dışında evet. Hı hı.
Eğer böyle, çünkü bana değer veriyorlar diye düşünürdüm.
Hı hı, hı hı. Aynen öyle, kesinlikle.
Ekleyeceğim bir şey var mı habere?
Şey, bu PlayStation Store'da da hani bu dönemle ilgili onların yine ücretsiz oyunları falan devam ediyor. İlgisi olan varsa tıklayıp bakabilir hangi oyunlar ücretsizmiş diye.
Evet. Uncharted mesela şu an ücretsiz.
Uncharted ücretsizmiş, aynen.
İlkbahar indirimi geldi. üç tane oyun aldım. Yani şu an değerlendirebilirsiniz.
Senin PlayStation'ın var mı?
Aha. Nasıl bilmiyor musun oğlum PlayStation'ı?
Bereket versin. Senin bilgisayarın da var.
<laughs> Hadi hadi tamam. Başka habere geçiyorum.
<laughs>
Ee, şu Lime'ı herkes biliyordur. Yani şimdi CapsLock gerçekten elektrikli scooter pazarına hasta bir kurum <laughs> ve kuruluş. Benim e, sayemde diyelim.
Caps Lock'un caps kısmı bu arada. Ben Lock'sam ben çok ilgili değilim.
<laughs> Şimdi ve Lime'ı seviyoruz. Lime Amerika'nın en büyük elektrikli scooter e, girişimlerinden biri, kiralama girişimlerinden biri.
Hı
Bir de Boosted Boards vardı. Boosted, e, elektrikli kaykay üreten ve satan bir girişimdi. Casey Neistat izleyenler YouTube'da çok iyi bilirler.
hı.
E, Lime Boosted'ı satın aldı.
Şimdi bu, e, ilerisi için güzel şeyler ifade ediyor ama şimdi Boosted'ın son zamanlardaki durumuna gelecek olursak gerçekten kötüydü. Finansal olarak batış batıyordu şirket gerçekten.
Hı hı.
Çünkü satamıyorlardı.
Pahalı çünkü ya.
Pahalıydı ve satamıyorlardı.
Evet.
Ee, Yamaha ile görüşüyorlardı. Yamaha satın alacaktı Boosted'ı ama almadı. Derken Lime orada bir hareket etti ve satın aldı. Tüm şeyleriyle beraber. Tüm telifleri, e, tasarımları, yani yüzde yüz her şeyiyle aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla belki ileride Lime markalı elektrikli kaykaylar kiralanabiliyor olacak. Bunun bir kesinliği yok.
Evet.
E, ama olabilir diyoruz. Herhangi bir rakam da yok. Ne kadar aldı, ne şartla aldı.
Zaten öyle bir şey olursa emin olun Umut hemen bunu paylaşır, videosunu atar, storiesini atar. Siz Umut Yaka'yı takip edebilirsiniz.
<laughs> Aynen öyle.
İlginiz varsa.
Yok, Caps Lock'u takip edin. Oradan yaparız. Şahsi hesaplarımızla alakamız yok.
<laughs> Oğlum azıcık kendi şeyimizi de yapalım, bir şey olmaz.
Hiç istemiyorum. Gelmeyeyim abi. Caps Lock'a girin.
Anlaştık. iPhone sessiz sedasız yeni bir model tanıttı bu arada.
Hı hı.
Eskiden zaten var olan ismiyle birlikte iPhone S E, e, iki bin yirmi sürümünü tanıttı. E, telefon oldukça hoşuma gitti benim açıkçası. Ben X R kullanıcısıyım ve Umut biliyor yani. Çok memnun olsam da boyutu beni aldıktan sonra biraz rahatsız etmeye başladı. iPhone S E ise dört nokta yedi inçlik bir model. Ee, iPhone sekiz oldukça benzer ve aslında artık geri dönmeyeceğini zannettiğimiz tuşla birlikte geldi.
Hı hı.
Orada parmak izi okuyucusuyla birlikte geldi. Ee, Türkiye aynı, birebir aynı.
iPhone sekizin aynı tasarımına sahip değil mi?
Evet, çok benziyor. Üç rengi var. Siyah, beyaz, kırmızı ve Türkiye satış fiyatı, e, altmış dört gigabaytlık model için beş bin iki yüz doksan dokuz lira.
Biraz çok yani bütçe dostu diye çıkan, e, bir şey için biraz fazla. Çünkü sanırım Amerika'da dört yüz ya da beş yüz dolar.
Ama dolar kuru kaç para oldu biliyor musun?
Evet, sırf dolardan yüzünden.
Ve, ve vergisi var bunun.
Maalesef ki yani şey, işlemcisi çok iyi.
Bu arada iPhone S E'ye herkes önce sahip olmak için lütfen linki yukarı kaydır.
Anlamadım.
Espri yaptım. <laughs> Influencer esprisi yaptım.
<laughs> Olmadı. <laughs> Bana geçmedi kardeşim, özür dilerim. O zaman yukarı kaydırın demişken <laughs> bir <laughs>
Sağlık olsun. <laughs> Nasıl bağlayamadık buraya be?
bir Instagram, e, haberiyle geleyim.
Heh.
Artık yani şimdi, çünkü şu an, e, herkes Instagram canlı yayından bir şey izliyor. Her akşam konserler, her akşam, e, Bartu Küçük Çağlayan'la Melikşah'ın <laughs> canlı yayınları.
Hı hı. Evet, aynen.
yirmi bin kişi hep beraber izliyoruz. E, artık bu Instagram canlı yayınlarını webden de, e, yani bilgisayarınızdan da izleyebiliyor olacaksınız. Haberiniz olsun. E, aynen öyle.
Çok güzel oldu bu. Bu webten izleme kısmına ek bir şey daha ekleyeyim. Instagram Direct Message de artık web'e geldi.
Evet.
Web'den de mesajlaşabiliyorsunuz. Bu bence yani Instagram'ın, e, Web diye bir şey yokken e, şu an uygulamayı olduğu gibi webde görüyor olmamız bence şu anki gündemle oldukça alakalı.
Her şeyi webden yapabiliyorsunuz.
Ben sevindim açıkçası yani çünkü çalışırken sürekli telefona bakmam gerekiyordu.
Aynen öyle.
Şimdi yeni sekme, yan sekmede Instagram açık.
Bizim şeyimiz, Communication, Chief Communication Manager'ımız da Instagram'la ilgili bayağı heyecanlı herhalde, ötüyor orada.
Evet evet o çok heyecanlı.
<laughs>
<laughs> Ee, yine Instagram'dan bir haberimiz var. Gerçi buna Facebook da dahil ama biz biz muhtemelen Facebook kullanmadığımız için Instagram olarak devam edeceğim ben.
Tabii tabii, Instagram'dan devam.
Ee, Instagram'a müzik özelliği geldi. Şu hep yurt dışındaki arkadaşlarımızın paylaşıp e, Instagram müzik ülkenizde şu an kullanılamamaktadır yazısına artık maruz kalmayacağız.
Aynen.
Ee, kaç milyon, otuz beş milyon mu kaç milyon şarkı var? otuz dokuz milyon şarkıdan oluşan bir kütüphane var.
Var bayağı.
Bu şarkıyla birlikte işte iki gün önce hepiniz görmüşsünüzdür mutlaka. Yani çünkü paylaşmayan bir ben kaldım. Herhalde Umut falan kaldı.
Ben de paylaşmadım, evet.
Sen de paylaşmadın aynen. Ya bir de Fikri paylaşmamıştı. Geri kalan herkes çok şükür ki paylaştı. Ee, şarkıyla birlikte işte bu varsa eğer şarkı sözleri de değişik şekillerde karşınıza çıkıyor. Bunun çok anlatılacak bir şey yok. Zaten hepiniz gördünüz, <laughs> denemişsinizdir.
Gidin deneyin ya da denemişsinizdir, aynen.
Instagram'a gelin. Şu an en, en az on story'den on beşinde falan şarkı var.
<laughs> Güzel oldu, güzel oldu.
İnsanlar birkaç şarkı paylaşıyor çünkü.
Yani bi-, biz, ben kendi adıma, e, hoşuma gidiyor benim.
Evet. Ben de bugün herhalde bir kere kullanacağım.
Mutlu oldum yani.
Çünkü içli köfte yapacağım.
Ben Hitime şey yaptık ya.
İçli köfteme şarkı dinletebilirim. Hı.
E, story şablonu oluşturduk mesela. Her bizden yayınlanan şarkılarımızı her hafta bir tane paylaşacağız.
Hı hı.
Neyse, bu çok özel ayrıntı.
Hayırlı olsun.
Kapatalım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Hazırım.
<laughs>
Hazırım. Zor duruyorum. Bu hafta da güzel bir gündem, gündem oldu bence.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Aynen.
Keyifliydik. Ee, çünkü bir otuz dakika önce falan uyandık Umut'la. <laughs>
Kendi adına konuş.
Kendimize geldik. Size bunu güzelce çektik. Bu arada bu hafta çarşamba günü e, WorkUp'la birlikte yaptığımız yeni bir e, Covid döneminde startup destek serimiz başlıyor. Onu da takipte kalıp izlerseniz e, mutlu oluruz. Sizin de mutlu olacağınızı düşünüyoruz. Çünkü çok değerli ve güzel isimler geliyor.
Kesinlikle çok güzel program oluyor.
Hı hı. Biz bunları önceden biliyoruz ya, çok havalı hissediyorum kendimi. Yani.
<laughs> Yani YouTube'a ve Spotify'ı <laughs> yok yok, bu, bu, bu çarşamba göreceksiniz.
Siz daha bekleyin yani. Üç hafta sonra göreceksiniz.
yirmi iki Nisan'da. Ee, kendinize iyi bakın. Takip edin lütfen. Yorumlarınızı da bırakın. Mutlu oluyoruz. Ee, haftaya gündemde gündemi konuşmaya bekleriz. Böyle değişik bir kapanış. Hadi bay bay.